Bugün sizlerle Bırak O Gitsin diye bir oyun oynayacağız. Oyunumuza başlayalım o zaman. Uyarıcı bu dikkat oyunda yüksek seviyede boş yapma. Lan ne oluyor? Evet, biz arkadaşımıza sarıldık. Ateş halkası beni bırak. Arkadaşımız mı onu da bilmiyorum. Let him go, onu bırak diyordu. Resim, şu resimde de şey var. Ne dedi lan? Neyse. Boş. Aç kapıyı. Aç. Aç. Açılmıyor. Püh. Neyse bir daha yapalım. Yeniden hiçbir şey olmamış gibi. Evet arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, video yaparken birkaç tane sıkıntı yaşandı ama neyse, devam edelim. Evet, yine aynı zor, zor zor hareketler. Kaç F P S lan? En az on F P S vardır kardeşim. on F P S değil. dört. Frame per second. Kare. Her saniye kare. Hmm, yürümem lazım. N P C'lerle konuş. Niye konuşmuyor? Suratına bak. Şurada başka birisi var da. Hı. Perastron. İsme bak. Üü, iyiymişsin. Hı. Surata bak. Garip. Ana. Hı. Examine. Billboard. I know this act. Resimdeki aktörü biliyorum. Ateş halkası dedi ki Domin mi? Şimdi Domin. Ateş halkasının sevdiği bir idolü. <laughs> Yo çirkin. Burada birisi var mı? Yok. Şu parktaki adamlarla konuşayım.
Konuşulmuyor. Bildirmen yani inşaatçı abinin statusu. <coughs> Bunlar konuşuluyor. Bunlar konuşuluyordur. Evet. Limon kız. Ee, hey dedi. Senin için bu hiçbir şeyim yok. Oha, arkada kutu kutu. Limon suyu var. Hiçbir şeye gerek yok. Tamam. Ee, yarın görüşürüz. Kötü bir hissim var. Ne hissi? Salatalık hissi. Ah! Bad smart. Açın kapıyı. Oo, Spiderman oldu. <laughs> Şurada da kesin iki N P C vardır. Non-playable karakter. Oynanılamaz karakter. Aç kapıyı. Bu ne? Cozy, rahat. Ee, aa, dur. Merhabalar Do Walmart'a hoş geldin diyecekti. Çünkü yukarıda Walmart yazıyordu. <clears throat> Yine sen mi? Bu sefer o mor, ay mor <coughs> yok. Ee, neydi? Ee, turuncu çocuğu yan, yanında getirmemiş. Onun hakkında siz her zaman yan yana zaman geçirirdiniz. Seni onsuz görmek ee, düşünüyorum ki evet, onunla küsmüşsünüz. Ee, bilmiyorum o kadar. Aa, onu evet olarak algılıyorum. Hı. Boş. Yo, o lime kızdan bir şey almadım. <laughs> No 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 no. Yani inşallah yalan söylemiyorsunuz. Bu ne lan? <laughs> I made ball. Ben top yaptım. More heads. Na. Açalım. Heh. Gelin. Aç kapıyı. Neresiymiş? Beri'nin barı.
Hı. İnternet yavaş. Neyse, internetin iyi çektiği bir yere geçeyim. Evet arkadaşlar, artık internet daha iyi çekiyor. Değişmemiş. Burada neler yazıyor? Çocuklar için nükleer bomba. Wow. Ben de alabilir miyim? Sakın yapıştırıcı yemeyin. Hmm, acaba neden? İyi. Good afternoon'lar. Ee, iyi. Yok. Neyse, boş. Bir şey almak ister misin? Sessiz duralım. Bugün kendin gibi gözükmüyorsun. Ama kendini ee, koru, cart curt yapıyor. <laughs> Kendimi iyi hissetmiyorum. Eve gitmek istiyorum. Gidelim. Acaba şuralarda bir şey var mıdır? Ne yapayım ben ya? Bir an bize araba çarpıyormuş. Ölüyormuşuz. Ondan sonra çöpün içine atılıp ölüyor. İçinde bir şey mi var? Yok. Kapıyı kapatalım. Yatalım oğlum. Benim benim benim. Neredeyiz biz? Ben niye zenci oldum? Neyse, bunları hiç görmemiş gibi gidelim. Ne bakıyorsun? Sağa gitmemi istiyor bir şeyler. Gidelim. İyi, yok, girmedi. Şimdi girecek. İyi. Evet. Evet. You know, e, çocukken arkadaşlık bayağı bir uzun zamandı, değil mi? Şimdi ben de zaman geçirirken çok heyecanlısın. Aşağıya atlayacağım. Ah! Bir daha atlayacağım. Be careful diyorsun. Careful olacağım. Oyunun yapımcısı. Aa, onun sesini. İneceğim. Sen bir careful. Neyse, biz oyuna devam edelim.
Paytak paytak yürüyoruz. Çok yavaş. Kaplumbağayız. Ağzında garip bir tat geldi ya. Evet, merhaba. <clears throat> Ama sen her zaman beni e, sinirimi bozdun. Hayır. <laughs> Evet. <clears throat> Kesin kırılacak <clears throat> hissedebiliyorum. O ses neydi, kulağım kanadı. Ne ne? Fok balığı. Fok balığı. Sprunki çurtu da var adamın. Bu ne? Resim. Examine. Şimdi neden beni bıraktın? <laughs> Aç kapıyı gardiyan. Ne? N P C'lerle konuş. Şu kardeşle bir daha konuşalım. Peristaston. Oh bu. Keep silent. İşte böyle ne yaptık biliyor musunuz? Püh. Ee, şey psikolojik baskı uyguladım. Risk kullandım. Gidelim Lime Girl'e. Bir daha konuşalım. Yeniden doğma noktası. <laughs> Bugün daha kötü hissediyorum. Sana ne hissediyorsun? Gözüküyorsun. Ne oldu sana? Korkma. Ben her zaman iyiyim. Bana yalan söyleme. Ee, sen de bir şey olduğunu hissedebiliyorum. Hey, yanıma gelebilir misin? Hmm, I don't really want. İstemiyorsan. Ana, göremedim ne yazdığını.
Olsa o senin en yakın arkadaşın değil mi? O seninle küstü değil mi? Ama bu ee, onun hakkında unut. Nasıl hissettiğini biliyorum. E, boş, boş. Bir daha konuşmak istiyorum. Ebele. Oo. Şu an insanların suratı neden karalanmış? Girelim. Beri. O şey ciddi polis abi olan Beri değil miydi? Ey adamım. Günün nasıl geçiyor? Bugün daha kötü gözüküyorsun. Her şey iyi adamım. Ee, boş boş bilmediğim kelimeler var. Bir tane falan. Betrice. Seni aldatıyor. Yok, yok aldatıyor değil. Terapiste falan görün diyor. Okey, tamam mı? Bu senin için daha iyi. Şu. Ee, Roblox e, newsleri e, haberleri havaya geri döndük. Ben top yaptım. Kozi. Kozi kıza benziyor. Kızmış. Pır pır pır. O sırada bana bakma, beni korkutuyorsun. Kendimi bir daha kötü hissediyorum adamım. Çişim geldi. Tuvalete gitmeliyim. Aa, altıma yapacağım. Hayır. Oo, çişim geldi. Çok acil. Ay oğlum tanrım. Kapat kapıyı. Close. Yatalım.
Evet. <clears throat> Şimdi o ortadan mı? Evet, düz gitmemi istiyor. Hop. Aa! Hayatım leklendi oley. Orada ne oluyor? Parti var galiba. Aman tanrım. Ee, ateş halkası. Oo, sen yine de geldin mi? Teşekkürler. Ama biliyorsun. Seni gel seni beklemiyordum. Hmm, ben gidebilir miyim? Ben gidebilir miyim? Burası benim sosyal alanım. Yok, ne diyorum? Bırak beni! Heh. Uyandık. Bizim karaktere bak, cinlendi. <laughs> O rüya çok kötüydü. Bundan sonra yürüyüş yapmam lazım. Bu karakter de hep yürüyüş yapıyor. Bu ne be? Suratı nerede bunun? Pedistaston. Testosteron. <laughs> Araba. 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 Süreceğim ben bunları. Birisini ezeceğim. Derinin barı. Ee, e, insanları tebrik etmeyi öğren. Seni acınası. <laughs> Bebişi var bunun. Aa, Josie. Değil mi bu? Evet. I love Robux Tix. Robux'la Tix'i seviyorum. Josie. Aa, senin gibi garipler için mağazamız kapalı. Şimdi git, git buradan. Ne yapıyorsun adamım? Ne yaptım ben sana? O adam neden bir an buga girdi? Hmm. Lime gir iyi birisi, ondan iyi bir tavır bekliyorum. Seni uyardım. Beni dinlemedin. Şimdi senin ee, seçimlerin sana döndü.
Babaannemiz az önce şurada vardı. Kendimi güçsüz hissediyorum. Eve gitmek istiyorum. Yayadan geçelim. Çünkü geçecek yer yok. <laughs> Merhaba. Yatmaya git. Hop. Uyuyalım. İkinci rüyayı da yaptık. Şimdi son rüyaya geldik. Galiba. Hı? Spa. Yani yeniden doğuş noktası. Lütfen kapıyı aç. Ben özür dilemeye geldim. Sana bunu yapmak istemiyordum. Seni üzmemek istiyordum. Açmalı mıyım? Bakalım. <clears throat> Açalım. Aa, sarıldılar. Ee, Tanrım üzgünüm. Seni e, acıtmak istememiştim. Seni bir daha yalnız bırakmayacağım. Ee, bunu düşün, bunun doğru olduğunu düşünmek için sen çok masumsun. Galiba onu diyor. <laughs> Boynumuzu kırdı şerefsiz. <laughs> Anga anga oldu. Yiyeceğim mesleğim. Yukarıda yazanlara bak. Gidelim. Başka yol yok mu? Tamam. Ne oldu? Araba çarptı bize. Anam. Pestilimiz çıkmış. Ee, e, neydi onun ismi? Ee, ateş halkası. Hmm. Bize bakıyor cesedimize. <laughs> Neyse boştu. Hadi hepinize görüşmek üzere. Bay bay.